Canlar, gerçek dönüşüm şöyle başlar. Kendinde, hayatında bir sorun varmış gibi yaşamayı durdurduğunda dönüşüm başlar. Evet, zihin sana hep aynı şeyleri söyleyecek ama sen o zihin değilsin. Zihinden özgürleş, yaşamsal kayıtlarını fark et ama özünü yaşa. Dışarıda bir problem varmış gibi bakmayı bıraktığında bilinçli farkındalıkla yeni seni seç ve yaşa. Gözlemlediğini ve nasıl gözlemlediğini değiştir. Bilincindeki, bakışındaki bilgiyi değiştir. Çünkü bakışın senin hayatını oluşturur. Şimdi şu anda kendine ve hayatına bakışını değiştir. Bu değişim için önce teslim ol. Olana itirazı bırak. Direnç gösterdiğin her şeyi enerjinle beslersin. Ona enerjinden harcarsın. O yüzden ayette der ki, onlara sor, teslim olmuşlar mı? Teslim olurlarsa kurtuluşa ererler. Tamam, teslim oldun mu? O halde şimdi özünü yaşa. Eğitimde de bunu yaşatmaya, hissettirmeye çalışıyorum aslında. İnsan kendini beden zannedip zihni hapsettikçe, oradaki otomatikleşmiş düşünceleri seçtikçe, oradaki kayıtları tekrar tekrar gözlemleyip seçiyor ve kendi gerçekliği kılıyor. Böylece kendinde ve hayatında aynı olumsuzlukları seyretmeye devam ediyor. O olumsuz kodları fark et. Sen olmadığının bilgisiyle özünü yaşa. Böylece zihindeki gözlem de seçtiğin ihtimal de değişir. Bedenine verdiğin komut değişir, duygu, düşünce ve hissedişin değişir, inancın değişir. Bedenin yani yoğunlaşmış enerji alanın titreşimi değişir. Böylece aleme verdiğin emir değişir. Emin ol, senden sana bütün hayatın değişir. Sonra şunu anlarsın. Aslında o olayı ya da o durumu her seferinde yeniden yeniden seçerek enerjinle besleyen senmişsin. Bırakıp o kaydın sen olmadığını fark edip özündeki huzuru, sevgiyi, gücü, güveni, bolluğu, bereketi, sağlığı, şifayı, başarıyı, değeri yaşamaya başladığında sen artık o isimler, o olasılıklar olduğunda onları gözlemlediğinde, İçinde onları seçtiğinde o oluyorsun. İçinde ne kadar o olursan dışarıda o kadar o oluyor. O titreşimde titreşiyorsun, aleme o emri veriyorsun ve onu fiziksel alemde seyre başlıyorsun. Çünkü yaşayacağın olasılıklar potansiyel hükmünde ve senin emrinde senden gelen frekansa göre madde alemine sebepler eliyle geliyor. Bu şekilde görünür kılınıyor. Sen kendinde ve hayatında bir problem varmış gibi yaşamayı bıraktığında, her şeyin yolunda olduğunu bilen özünü yaşadığında ve en iyi halini seçip olduğunda İşte tam o anda her şey değişip dönüşmeye başlar. Hissedişin değişir. Hormonların salgıladığı kimyasallar değişir. Çünkü beden dahi senin emrinde. Ayeti hatırla. Yerde ve gökte ne varsa kendinden emrinize sunan odur. Düşünen topluluk için bunda ayetler, işaretler vardır. Senin bedenin de gökte, yerde ve emrinde. İhtiyaç duyduğun her şey yaşam alanında mevcut. Sadece içinde seç, yaşa ve ol. Çünkü sen içinde ne oluyorsan dışarıda o olacak. Sen olmak istediğin seni seçip gözlemlemeye başladığın anda o olmaya başlarsın. Çünkü odağın enerjinin yönünü tayin eder. Her an kaynaktan akış devam etmekte ve sen odağınla, dikkatinle, duygu, düşünce ve inancınla, hissedişinle o enerjiye yön verirsin. Aslında o enerjiye bu şekilde yön vererek bu yoğunlaşmış enerji alanı belli bir titreşimde titreşir ve hangi titreşimde aleme hangi emri veriyorsan dışarıda da onu seyredersin. O yüzden dışarıyla kavgayı bırak. Hayatındaki problemlerle de savaşmayı, onlara direnmeyi bırak. İlk önce teslimiyete geç ve içinde olmak istediğin sen zaten mevcut, zaten geçmiş gelecek yok. Bulunduğumuz sonsuz anın içinde bütün anlar mevcut. O mevcudiyetin içinde istediğin seni seç, yaşa ve ol. Sen nasıl olursan dışarısı da öyle olacak. Görüşmek üzere.